Merhaba arkadaşlar, Hız Yayınları TYT Tarih Soru Bankamızın ikinci testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. Burada öğrencilerin tarih dersinde zamana, konuya, mekana göre sınıflandırma yapmak isteyen bir öğretmeni görüyoruz. Ve öğrencilerinden de aşağıdaki cevapları almış. Mesela Sermet demiş ki Lale Devri zamana göre sınıflandırmadır. Fikret demiş ki felsefe konuya göre sınırlandırmadır. İpek Birinci Dünya Savaşı'na zamana göre sınıflandırma demiş. Nihat Çengelköy'e mekana göre sınıflandırma demiş. Şule de kültür tarihine konu olarak bir cevap vermiş. Şimdi bakalım öğrencilerin verdiği cevaplara bakılarak hangi öğrencinin yanlış cevap verdiği söylenebilir diyor. Arkadaşlar yanlışı bulacağız. Şimdi evet, Lale Devri zamana göredir. Yani bir dönem, bir devir belirtiyor. Felsefe bir konudur. Tıp tarihi, matematik tarihi, felsefe tarihi gibi konularımız var. Birinci Dünya Savaşı zamana göre değildir arkadaşlar. Bakın bu konuya göredir. Neden diyecekseniz. Şimdi elbette ki her olay bir zamanda gerçekleşiyor. O zaman her şey zamana göre sınıflandırma olur. Burada Birinci Dünya Savaşı derken bana bir konu veriyor. Yani onun ben hangi yılda yapıldığını biliyor olsam bile burada bu onun zamana göre sınıflandırma olduğunu göstermez. O yüzden burada devam edelim. Birinci Dünya Savaşı evet konuya göre olacaktı. O yüzden yanlış. Yani yanlış cevabı veren öğrencimiz burada İpek oldu arkadaşlar. Ama diğerlerine bir bakalım mı? Çengelköy tarihi. Bu bir mekandır. Bugün Çengelköy'e gidebilir misiniz? Gidersiniz. Orası bir mekan olarak, fiziki bir yer olarak hala devam ediyor. O zaman Çengelköy mekana göre olur. Devam edelim. Kültür tarihi de yine felsefe tarihi gibi konuya göre tarih olacaktır arkadaşlar. Evet, buradaki sorumuzda da tarihi yorumlayabilmek için olayın geçtiği döneme ait koşullar ve o dönemdeki toplumun yapısı iyi bilinmelidir deniliyor. Buna ek olarak tarihi olayların, dikkat edelim, görgü tanıklarını arttırmak objektifliğin artmasını sağlamaktadır deniliyor. Şimdi bu bilgilere göre tarihi olayları inceliyoruz arkadaşlar. İncelerken bu bilgilere göre hangi tutumlara sahip olunması gerekiyor? Farklı kaynaklara ulaşmak olur mu? Şimdi bakın soruda ne dedi? Görgü tanıklarını artırmak dedi. O zaman evet, farklı kaynaklara ulaşmam gerekir. Devam edelim. Ne dedi bakın cümlenin en başında? Olayın geçtiği döneme ait koşullar ve o dönemdeki toplumun yapısı iyi bilinmelidir. O zaman ben ne yapacağım? O zaman günümüz koşullarıyla incelemeyeceğim. Bir tarihçi olarak o dönemin şartlarını göz önünde bulundurarak incelemem gerekiyor. O zaman günümüz koşullarıyla incelememek demiş. Doğru, günümüz koşullarıyla değil, içinde bulunulan yani olayın araştırıldığı döneme ait koşullar göz önünde bulundurulacak. Tekrar eden olayları incelemek demiş. Arkadaşlar yukarıda hani ne olursa olsun bakalım bir hani tekrar eden olayları inceleyelim. Yok bir daha benzeri olmuş mu? Buna hiçbir değinme yok. Burada sadece ne diyor? Sadece diyor ki olayların görgü tanıklarını artıralım. Bir de o dönemin koşullarına doğru gidelim. Onlara göre düşünelim diyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. öncül olacak. Yani Bursa şıkkımız olacak. Bir diğer sorumuzda tarihi olay ve tarihi olgu kavramları ile ilgili. Şimdi bakalım, dikkat edelim. Tarihi olaylar nelermiş? Vaka da deniyor. Belli bir bölgede başlangıcı ve bitişi belli olan kısa süreli gelişmeler. Tarihi olgular nedir ona bakalım. Vaka da deniyor. Tarihi bir olayın sonucunda ortaya çıkan ve bitişi belli olmayan, yani bitiş zamanı belli olmayan uzun süreç gerektiren gelişmelere de olgu diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Buna göre hangisinin tarihi olgu olduğu söylenemez? Yani olaya bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Mesela Fransız İhtilali bir olay mıdır, olgu mudur? Arkadaşlar başlangıcı bellidir. Bitişi bellidir. Ben Fransız İhtilali'ne ne derim o zaman? Ya uzun da sürse fark etmez. Bir savaş yıllar da alabilir, fark etmez. Başlangıcı bitişi belliyse yapıştırın gitsin olayı. O yüzden burada arkadaşlar benim için Fransız İhtilali bir olaydır. Türkiye'nin çağdaşlaşması ne zaman bitti? Cevap yok. Devam ediyor, etmiyor. Hocam ama bittiyse de ne zaman bittiği kesin olarak kestirilemiyor. Dolayısıyla burada B şıkkı bizim için uzun süren bir gelişme olgudur. Olgu örnek gösterilemez dedi. Bu olgu örnek gösterilir. Balkanların Türkleşmesi bir günde mi bitti, iki günde mi bitti, bir asırda mı bitti? Arkadaşlar kesin bir süre veremezsiniz. Devam edelim. Yazının yaygınlaşması. Bakın zaten yaygınlaşacak, uzun bir süreç gerektirecek. Ne zaman son bulduğunu bilemeyiz. Silah teknolojisi hala gelişmekte. Dolayısıyla bu da bir olgu olur. Ama bizim için olgu olduğu söylenemez deniliyordu. Fransız İhtilali'nin olgu olduğu söylenemez arkadaşlar. Bu bir olaydır. Evet, burada biraz sıra dışı bir sorumuz var. Bu parçada anlatılan tarihsel yanılgı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir deniliyor. Bakın bir tarihsel yanılgı arayacağız. Zaman kavramı karışacak. Bunu arayacağız. Şimdi dikkat edelim. Tarihi bir olay ele alınırken mutlaka olayların yaşandığı dönemin koşulları göz önünde bulundurulmalıdır. Evet. Yani bir tarihçi yaşadığı döneme kendisini götürebilmelidir. Ben bunu bir roman yazarken de yapmalıyım ya da bir ressamsam tablo yaparken de yapmalıyım. Mutlaka ben kendimi o dönemin koşullarına göre götürüp onlara göre düşüneceğim. İşte örneğin Leonardo da Vinci mesela Son Akşam Yemeği tablosunu yapmış arkadaşlar. Hazreti İsa ve havarilerinin masasında portakal var. Ama dikkat, portakal 15. yüzyıldan itibaren o bölgede görülmektedir. Yani Hazreti İsa'nın masasında portakal olamaz. Yani milat olarak düşünelim Hazreti İsa'nın doğumunu. Dolayısıyla miladın başlarındayız daha. Portakalın orada işi yok. Devam edelim. Aynı şekilde patates, domates gibi coğrafi keşiflerden sonra dünyaya yayılan sebzelerden de Fatih'in yediğini söylemek aynı tarihsel yanılgı içerisine girer. Arkadaşlar bu bir bilgi sorusu ama lütfen dikkat. Yani bu tarz bir soru da çıkabilir, karşılaşabiliriz böyle bir kavramla. Biz bunu arkadaşlar zamanı, kronolojiyi karıştırmak diyoruz. Anakronizm. Dolayısıyla cevabımız burada C şıkkı olacak.
Neden sonuçla ilgili bir sorumuz var şimdi. Tarih süreklilik içerisinde bir olayın sonucu başka bir olayın nedeni olabilir. Bundan dolayı tarihçiler olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde incelemek durumundadır. Şimdi buna göre hangisinde diyor birincide verilenin ikinciye neden olduğu söylenemez deniliyor. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sonrasında barış sağlanamıyor. Yani belki böyle görünürde barış antlaşmaları var ama böyle çok da kalıcı, çözüm getirici şeyler değil. Dolayısıyla bu İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına neden oluyor. Dolayısıyla bu birincide verilen burada ikinciye neden olur. İkinci B şıkkına bakalım. Yazının icat edilmesi kültürel aktarımın kolaylaşması diyor. Evet arkadaşlar. Yazı varsa daha kolay kültür aktarımı gerçekleşir. Bilgiler daha sonraki nesillere daha kolay bir şekilde bırakılır. Yerleşik hayata geçilmesi demiş. Arkadaşlar insanoğlu yerleşik hayata geçtikten sonra mı mağara resimleri yapmaya başladı? Hayır. Bu çok yersiz olacak. Dolayısıyla cevabımız burada çıktı. Ama diğerlerini de bir okuyalım. İhtiyaç fazlası üretim yapılması ticareti yaygınlaştırır arkadaşlar. Benim şimdi ihtiyacımdan fazla ürettiğim varsa ben bunu satmaya yönelirim. Varsa imkanım takas yaparım. Yani o dönem için konuşuyorum. Eski çağları düşünüyorum. Eğer yoksa imkanım, yani daha fazla imkanım varsa daha doğrusu para icat edilmişse parayla bunu ticarete yine dökmeye çalışırım. Her halükarda ticarete dökerim. Dolayısıyla üretimin fazla olması ticareti yaygınlaştırır. Ateş kullanılırsa da madenler daha kolay eritilir, işletilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Şimdiki sorumuz da tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili. Burada arkadaşlar çok uzatmayacağım. Bilim dallarının karşılığı verilmeye çalışılmış, anlamları verilmeye çalışılmış. Burada filolojinin dil bilimi olduğu yazıyor. Arkadaşlar doğrudur. Filoloji dil bilimi. Diplomasi belge bilimidir. Evet, antlaşmaları, uluslararası belgeleri ya da devletin kendi yazışmalarını, belgelerini inceler. Hemen bu da doğru. Heraldik arma bilimidir. Evet, bir ülkenin arması, bir devletin arması incelenir heraldikle. Paleografi kültür demiş, bu bir dursun. Antropoloji evet ırk bilimidir arkadaşlar. İnsan ırkını, kemikleri vesaire bunları inceler. Dolayısıyla hangi ırka ait olduğunu anlayabiliriz bir kemik parçasından, kafatasından. Ama kültür bilimi arkadaşlar paleografi değil, kültür bilimi etnografyadır. Paleografya ise eski yazı bilimidir. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olacak. Burada da tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili bir sorumuz var. Devam edelim. Bakalım şöyle. Aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarının hangisinden yararlanılarak bu bilgilerin elde edildiği söylenemez diyor arkadaşlar. Söylenemezi bulacağız. Şimdi bakın hemen bir kazı çalışması yapılmış. Çok gitmeyelim. Kazıyı gördüğümüz yerde aşağıda bizim arayacağımız bilim dalı ne olacak? Arkeoloji. Buna ulaşılır. Kadeş Antlaşması imzalanmış. O kazıda Kadeş Antlaşması bulunmuş arkadaşlar. Şimdi bir antlaşma varsa belge bilimi orada söz konusu. Diplomatikaya ulaşacağız. Devam edelim. Milattan önce 1280 yılında imzalandığı Hitit ve Mısır uygarlıklarına ait olduğu anlaşılıyor.
Dönemin diplomasi dili olan Akatça ile yazılmış olduğu da yine görülmüş. Akatça ile yazılmış. Yani bir dil çalışması yapılmış. Filoloji var. Ve arkadaşlar dikkat edin, tarihteki ilk yazılı antlaşma olduğu bilinir. Şimdi ben o dili nasıl çözümledim? Üzerindeki yazıları inceledim. Dolayısıyla orada ne var arkadaşlar? Eski yazı bilimi var. O zaman paleografyayı da alırım. Antropolojiyi alamam. Antropolojiyi ırk bilimi olarak biliyoruz. Buraya dikkat. Şimdi ben şöyle bir şey tahmin ediyorum. Bazı öğrenciler diyor ki hocam Hitit'le Mısır uygarlıklarına ait olduğunu ben ırk bilimiyle anladığımızı düşündüm. O yüzden C şıkkını işaretledim demiş olabilir. Lütfen hiç kemik yapıları incelenmiş mi? Hayır. Belgeye bakılmış, Akatça olduğu anlaşılmış. Hangi uygarlıkların zaten yaptığı belgede belli olacaktır. Dolayısıyla cevabımız antropoloji olacak. Yani antropolojiden yararlanılamaz arkadaşlar. 8. sorumuzda tarih biliminin özellikleriyle ilgili. Şimdi bakalım bu yargıya göre tarih olayları incelerken aşağıdakilerden hangisinin göz önünde bulundurulması gerekmektedir diyor. Arkadaşlar aslında çok açık, net, basit bir soru ama bakalım. Tarihi bir olayın sadece siyasi açıdan incelenmesi doğru olmadığı gibi sadece kültürel ya da askeri yönden incelenmesi de doğru değildir. Sadece şu olmaz, sadece bu olmaz gibi bir vurguya sahip soru. Şimdi devam edelim. O zaman hangisini göz önünde bulundurmam gerekiyor? Olayların gerçekleşme zamanını mı? Neden sonuç ilişkisini mi? Ya da olayları incelerken günümüz değer yargılarının kullanılmasının mı göz önünde bulundurulması gerekiyor? Bunların hiçbiri olmaz arkadaşlar. D'ye bakalım. Günümüze yaklaştıkça tarih olayların daha kolay incelendiğinin. Yani yo, hani hiç belge arttı bilmem ne daha çok veri var elimizde dedi mi? Demedi. O yüzden günümüze yaklaştıkça da bir şeyin olacağıyla ilgili bir bilgi yok. Ama E şıkkına bakıyorum. Evet, tarihin bütüncül bir yaklaşım diyor. O zaman cevabım E şıkkı olacak. Neden? Sadece siyasi bakma, sadece askeri bakma, sadece kültürel bakma, genel bak. Bütüncül bir yaklaşımla incele demiş oluyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Evet, burada da tarih çalışmaları ile ilgili bir sorumuz var. Bakın Atatürk döneminde arkeolojik çalışmalara destek veriliyor. Güzel. Türkiyat Enstitüsü açılıyor. Yani Türk araştırmalarına önem veriliyor. Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi açılıyor. Bunlardan hangileri tarih bilimine önem verdiğini gösterir diyor Atatürk için. Hepsi olacak arkadaşlar. Dolayısıyla hepsiyle ilgili Atatürk tabi ayrıca Türk Tarih Kurumu'nu açıyor biliyorsunuz. Afet İnan'a çok büyük görevler veriyor. Tarihin araştırılmasına değer veriyor. Sadece Türk tarihi değil arkadaşlar. Bakın arkeolojik çalışmalar da var. Yani eski çağa ait araştırmaların da yapılmasını istiyor. Dolayısıyla Atatürk'ün buradaki çalışmaların hepsi tarih bilimine önem verdiğini gösterir. Cevabımız E şıkkı olacak. Evet, burada da tarih biliminin diğer bilimlerle bir kıyası yapılmış. Mesela şöyle bir önce soru metnimizi bir okuyalım. Bu bilgilere göre tarih biliminde genelleme yapılamamasının nedenleri arasında durumlarından hangilerinin yer aldığı soruluyor. Tarih biliminde genelleme yok arkadaşlar. Nasıl bir genelleme yok hocam? Ne demek istediniz? Hemen bakalım. Mesela tarih diğer bilimlerden bazı yönlerden farklı. Örneğin Bir coğrafyacı sıcak hava ile soğuk hava karşılaşırsa yağış bırakır diyebilir. Ya da bir fizikçi ısıtılan metallerin genleştiğini gözlemledikten sonra ısınan metaller genleşir diyebilir. Ama tarihte böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. O zaman bu bilgilere göre tarihte niye genelleme yapılamıyor? Çünkü sıcak hava, soğuk hava birçok kez karşılaşabilir ve yağış bırakır, bunu gözlemleyebilirsiniz, bunu deneyleyebilirsiniz. Bunun tekrarı mümkün ya da aynı şekilde fizikçinin yaptığı işlem için bunlar mümkün. Ama tarihçinin her olay kendine ait özelliklere sahip olduğu için her olayın aynı sonucunu vermesini bekleyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla tarihte genelleme yapılamaz. O zaman bu farkın içerisinde objektifliğin esas alınması var mı? Ya objektif tabii ki olunmalı ama yukarıdaki bilgiyle bunun çok da bir alakası yok. Yani tarafsız olduğumuz için mi bizde olaylar genellenemiyor? Hayır. Tarihi bilgilerin yeni bulgularla değişebilmesi. Arkadaşlar fen bilimleri de öyle ilerler. Yani yeni bulgular olursa eski bilgilerimiz yani çöp olur demeyelim ama artık rafa kalkar. Yani çok da kullanmayız. Eskiden böyle biliniyordu deriz. Yine kullanırız da. Ama burada hiç onunla ilgili bir bilgi yok. Nedir? Az önce dediğim gibi 3. öncüle bakın. Tarihte çünkü deney ve gözlem yok. Hadi bir daha olsun bakalım diyemiyoruz. Dolayısıyla C şıkkı olacak cevabımız. Şimdi de kazı yapılan bir bölgeyle ilgili sorumuz var. Bölgede kazı yapılmış. Bu kazılar sonucunda madeni paraya rastlanmış, ticari senetler bulunmuş ve kara saban gibi bulgulara rastlanmış. Şimdi elde edilen bu bulgulara göre bölge için hangi yorum yapılamaz diyor. Tarihi devirler var mı? İlk testimizi hatırlayalım. Ne demiştim size? Kitap kolaydan zora gidecek. Şimdi bakın orada demiştim ki yazı varsa tarihi çağlar var. Yazı öncesi ya da tarih öncesi diyorsa yazı yok. Burada arkadaşlar artık tarihi devirler demiş. Yani yazının olduğundan bahsediyor. Bu bölgede yazı olduğunu söyleyebilir miyiz? Bakın ne dedi burada? Ticari senetler var. Bir şeyler yazılmış. Para var. Üzerinde yazı var. Dolayısıyla yazı varsa tarihi devirler var arkadaşlar. Birinci yani A şıkkımızı alırız. Tarım tek temel geçim kaynağıdır. Bu bir dursun arkadaşlar. Bir bakalım. Maden işlenmeye, madeni para, maden işlenmiş. Takasa son verecek gelişmeler. Bakın tamamen sona ermemiştir takas belki ama son verecek bir gelişme yaşanmış. O da paranın icadı var. Madeni bir para var burada. Devam edelim. Kültürel etkileşime uygun bir ortam bulunmaktadır diyor. Şimdi dikkat. Neler kültürel etkileşime yol açar? Savaş, ticaret, göç. Burada ne var arkadaşlar? Burada ticaret var, ticari senetler var. O zaman kültürel etkileşime uygun bir ortam bulunuyor. Bunu da alabiliriz. Devam edelim ama tek temel geçim kaynağı demiş tarım için. Arkadaşlar lütfen dikkat. Bir soruda tek, sadece, tamamen, tümüyle, yalnızca gibi ifadeler varsa büyük ihtimalle o şık yanlıştır. Tek temel geçim kaynağı. Burada şundan dolayı geleceğiz. Kara saban bir tarım aletidir arkadaşlar. Şimdi kara sabanı kullanmak bir tarım aleti ama Yani burada tarım yapıldığını anlarız ama burada tek temel geçim kaynağı mı onu bilemeyiz. Yanına başka şeyler de konulmuş olabilir. Ki farkındaysanız ticari senet var. Tek değil zaten. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Evet, bu sorumuzda da ikinci testimizi bitirdik. Hemen vakit kaybetmeden üçüncü testimize geçiyoruz arkadaşlar.